Fiziksel temas yasak. Eşinizin duruşması yarın saat 15'te. Yeni bir tanık ortaya çıkmazsa yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ne güzel bir gün, değil mi? Zeynep, Fırat, serbestsiniz. Halil, bitmiş sanmıştım. Bunu nasıl başardın? Şimdi düşünme. Zamanı değil, şimdi sıra bize bunları yaşatanlardan hesap sormakta. Bin ömrüm olsa her birini senin gülüşüne adardım. Hayatımı sana adarım. Güzel hayatımızı konuşalım mı artık? El ele, uzun ve huzurlu bir hayatı birlikte yaşayalım. Acıktım. Hamile misin? Gerçekten hamile miyim? Seninle birlikteyken her şey mümkün gibi ama bir şey var ki asla unutamam. Yaşadıklarımızı bize yaşatanları affetmeyeceğim. Ben yaşadığım sürece sana bir gün bile huzur vermeyeceğim. Çünkü sen acılarımızın kaynağısın. Ama Zeynep, artık her şey değişiyor. Geçmişin yükünü sırtımızdan atıyoruz ve geleceğe umutla bakıyoruz. Artık özgürsün. Artık birlikteyiz. Ve hiçbir şey, hiçbir güç bizi ayıramaz. Yeni hayatımıza hoş geldin.